Dediğin gibi olmaz.
Al sana o zaman <laughs> kalemi yap. Kalemi kemir.
Direkt kalbime vurdun.
<laughs> Özür dilerim. Kalemi ye. Al avucunu yala. Kalemi al.
Hadi kız.
Kalemi ye, kalemi. Al o zaman kağıdı ye.
Çekmiyorum.
Baba saklambaç oynayalım.
Olmaz.
Arkadaşlar size sonra görüşürüz.
Daraldın mı?
Baba.
Daha bana kışkırtma çekeceksin. Asıl beni sen kışkırtacaksın. Sen beni kışkırtacaksın.
Gerçekten keşke ya da inatçısın ya. Keşke beni inatçısın.
Ben seni kışkırtmıştım.
İnatçısın.
Sensin inatçı. Arkadaşlar siz görmüyorsunuz. Beni bir kışkırtıyor. Bugün çıldırttı beni. Çıldırttı Duru. Bugün beni çıldırttı Duru. Hiç susmadı bir kere. Ha, videoda susuyor ama benimle oynarken hiç susmuyor. Hatta benimle ilgilenirken hiç susmuyor. Hiç hiç. Beynim patladı bugün, beynim. İsyan ettim artık. Ha, video çekerken niye susuyorsun şimdi? Utanıyor musun? Ne?
Saklambaça izin vermediğin.
Saklambaca izin vermek değil. Onu anlayamıyorum. O şekilde olmaz diyorum. Birisi videomuzu çekse oynarız. Ya bu evde nereye saklanacaksak bir de o var tabii.
Baba sen bir videoyu kapat. Telefonu ver bir bana.
Vermeyeceğim.
Baba.
Ha babam.
Bak. Atacağım şimdi sana yastıkları.
Ya niçin? Niçin?
Ne için?
Neyin için? Arkadaşlar şimdi yastıklara maruz kalacağım. Savaş çıkacak burada. Ben kapatıyorum en iyisi.
<laughs> Kapat kapat.
<laughs> Kapatıyorum, kapatıyorum. Arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. <laughs>
Aa!